Beraber 1000 işimizi tamamlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Güçlü kadınların iş hayatlarında yanında olabilmek bize her zaman gurur veriyor. Güler yüzün, çalışma prensipleri ve müşteri memnuniyetine verdiğin önemle Armut ailesinin değerlerini çok iyi yansıttığın için çok teşekkür ederiz.
Hizmet aldığım için aslında mutluyum. Beni de çok mutlu etti. Özellikle çalışanını böyle düşünebilen bir şirketle karşılaşmak şaşırttı da beni biraz.
Bana kazandırdığı her şey çok güzeldi. İnsanlar, işler. Rüyada gibiyim. Hayır, bilmiyorum, anlatamıyorum. Ya çok güzel bir şeydi.